on dokuz Mayıs'ta Samsun'a gidip soykırım emrini veren Mustafa Kemal'i de unutmadık.
on dokuz Mayıs kasıtlı seçiliyor. Niye? on dokuz Mayıs e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihidir ve şu mesaj verilmek isteniyor. on dokuz Mayıs e, sürecinde oluşturulan Türkiye Cumhuriyeti bir soykırım üzerine inşa edilmiştir. Ve on dokuz Mayıs'ı itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar.
Δεν ξεχάσαμε και τον Μουσταφά Κεμάλ.
Dışişleri Bakanlığı Yunanistan'da Pontus temalı yıl dönümü etkinlikleri düzenlenmesine sert tepki gösterdi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada da tarihi çarpıtmaya yönelik hezeyan dolu açıklamaların reddedildiği belirtildi.
Mustafa Kemal'in daha ilk raporlarından itibaren, yani Samsun'a çıkışından itibaren bunun aslında tam tersini olduğunu Ankara, İstanbul hükümetine ifade ediyor. Ve burada e, Rum çetelerinin yaklaşık kırk tane çetenin olduğunu ve bunların silahlı olduğunu ve her birinin iki yüz iki yüz elli adamdan meydana geldiğini, e, Müslüman köylerini bastıklarını ve e, yağmaladıklarını ve yaktıklarını ifade ediyor. Sayılar da veriyor. Yaklaşık e, bin üç yüz civarında zannedersem Müslümanın ölümünden e, söz ediliyor. E, dolayısıyla tüm bunlar e, aslında İtilaf devletleriyle bölgede çeteleşmiş olan e, Rumların bir organizasyon olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi manzaraya baktığımız zaman e, Rum tarafı soykırım yapıyor, saldırı yapıyor, katliam yapıyor. Yani e, kavramla Rumların bu bölgede oynadığı rol örtüşmüyor.
Soykırımın uygulayıcısı çeteleri, Topal Osman'ı, İpsiz Recep'i unutmadık.
Bir de şöyle bir şey var. Sen benim topraklarımda bana ihanet edeceksin, arkadan vuracaksın. Sen benim toprağımı benden kurtar, koparmaya çalışacaksın. Benim insanımı öldüreceksin. Ben de elim kolum bağlı sana bakacağım. E, dostluk ve barış içerisinde buyur yap kardeşim mi diyeceğim. Böyle bir şey olabilir mi?
Soykırımcı Merkez Ordusu'nu ve komutanı Nurettin Paşa'yı unutmadık.
Bizim aslında e, mücadelemizin başladığı ve e, bir uyanışın e, yani sembolik olarak da anlamı olan bir gün on dokuz Mayıs.
Evet. Evet.
İşte tam o günde sizin milli mücadeleniz aslında böyle bir e, kirli oyunun üzerine diyeyim. Yani benim dilim zaten soykırıma varmaz da bunun üzerine inşa edilmiş diye
Evet.
Evet, orada ilginç olan bir nokta daha var.
çok...
O da Mustafa Kemal Atatürk'ün çıktığı tarih, Samsun'a çıktığı tarih ve soykırımı başlatan kişi olarak Mustafa Kemal, yani bu devletin kurucusu e, soykırımcı olarak dünyaya lanse edilmek.
Evet.
Da Yunanistan on dokuz Mayıs gününü e, özellikle seçiyor. E, on dokuz Mayıs'ın Pontus Rumlarının soykırımına e, uğratıldığının anı günü olarak e, anılmasını ve bu törenlerin yapılmasını istiyor. Yine bu on bir Mart bin dokuz yüz doksan dört tarihli e, resmi gazeteden e, Yunan parlamentosunda kabul edilmiş olan e, yasa metni. E, burada on dokuz Mayıs'ın e, Pontuslu Rumların soykırıma uğratıldığı anı günü olarak e, yapılmasını içeren e, bir yasa metni. E, bunu özellikle on dokuz Mayıs seçiyorlar. Hemen bundan dört yıl sonra yirmi üç Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte Yunan parlamentosuna geliyor bu. Yunan parlamentosunda oy birliğiyle bütün partiler, bütün milletvekilleri oy birliğiyle bunu kabul ediyorlar. Buradan aslında belki e, iç politika açısından baktığımızda e, bizim siyasilere de örnek olması e, açısından önemlidir diye düşünüyorum. Milli meseleler konusunda Yunan parlamentosu birlikte hareket ediyor. Yani ağız birliği etmişçesine hepsi ortak kanaatini aynı şekilde belirtiyor e, ve oy birliğiyle yasaları çıkarıyorlar milli meselelerde. E, bizde biraz daha bu konu e, tabii tartışmalı. E, herkes e, kendi açısından ve e, fayda zarar ilişkisiyle, daha doğrusu e, sandık seçim ilişkisiyle bakıyorlar. E, ben bizim parlamentomuzun da milletvekillerimizin de milli meselelerde en az Yunan parlamentosu kadar duyarlı olmasını ve aynı hassasiyeti taşımalarını istiyorum. Bu bin dokuz yüz doksan dörtteki bu yasanın hemen ardından bin dokuz yüz doksan sekizde dört yıl sonra e, Batı Anadolu'da, o da on dört Eylül tarihinin e, Küçük Asya Elenlerinin soykırıma uğratıldığının anı günü olarak anılmasını kabul ediyorlar. Bakın birisi on dokuz Mayıs, birisi on dört Eylül. on dokuz Mayıs bizim için e, milli mücadelenin başladığı tarih, e, Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıktığı günle anlamlandırılmış, bizim için simgesel bir özelliği olan e, tarih. on dört Eylül de yine on üç Eylül Sakarya Savaşı'nın son günü, Sakarya Savaşı'ndan sonraki tarih olan on dört Eylül'ü özellikle seçip simgesel olarak bunu anı günü olarak kutluyorlar.
Tam da bizim için önemli ve değerli zamanları ve bizim için hani kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de şahsında aslında bir kara propaganda yürüttüklerini anlıyorum ama onun ötesinde işin bu kısmı var. Bir de mesela Ermeni soykırım iddialarını nelerle de konuşuyor. Mesela tazminat meselesi, işte e, mallarla ilgili şunlar bunlar. Daha sonra varmaya çalıştıkları bir başka hedefte var mı bu işin devamında?
Evet.
yüz yıl boyunca soykırımı ve Helen ulusunun Pontus'taki varlığını inkar eden Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerini de unutmadık.
Ve geçtiğimiz ay İsveç parlamentosunda e, Türkiye'de e, Rumlara, Ermenilere, Pontuslu Rumlara ve Ermenilere, aynı zamanda Keldanilere, Süryanilere soykırım yapıldığına dair e, bir anı toplantısının yapılmasına karar verdi İsveç parlamentosu.
Ha daha Keldaniler, Süryaniler, daha bunlar gelecek diyor.
Evet, evet, evet. Daha onlar geliyor. Hep birlikte hareket ediyorlar.
Oo.
Bakın bunu, şu olayı İsveç parlamentosunun daha geçen ay almış olduğu bu kararı İsveç hükümeti kabul etmedi. Niye kabul etmedi bilmiyor, biliyor musunuz? Aynı zamanda bu diğer ülkelere de belki bu propaganda faaliyetlerini yürüten Diğer bölgelere de örnek teşkil eder diye söylüyorum. İsveç hükümeti şu şerhi düştü. Böyle bir karar, yani parlamentonun almış olduğu kararı biz kabul etmiyoruz. Neden kabul etmiyoruz? Çünkü bu olay tarih, tarihin süzgecinden geçmiş, e, hukuki sonuca varılmış bir konu değil. Yani tarihsel bir e, değerlendirmesi yapılmış bir konu değil. Bu nedenle bunu kabul etmemiz mümkün değil diyerek parlamentonun almış olduğu kararı onaylamıyor.
Hadi şimdi onaylanmadı ama bunun dillendirilmiş olması bile belli bir zaman sonra önümüze geleceğinin çok net bir işareti. Hakikaten öyle. Hocam.
Ben on dört Eylül'e bir ilave yapmak istiyordum. on dört Eylül aynı zamanda Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği gün olarak kabul ediliyor. İşte burada e, Yunan tarih bilincinin kilise üzerindeki etkisini görüyoruz ve on dört Eylül simgeleştiriyorlar. Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği gün olarak Pont e, soykırım iddialarını on dört Eylül'de dillendiriyorlar. Onu ilave etmek istedim.
Yalnız çok önemli bir, yani hani detay diyeceğim ama detay diyemiyorum. O kadar önemli bir hususu hatırlattınız ki şu anda.
Sistematik ve planlı çalışıyorlar. Tabii strateji var, derin bir strateji. Taktiksel hareket etmiyorlar. Bizim de derin bir strateji üzerinden gitmemiz lazım. Maalesef bu bir öz eleştiri. Bizim kamuoyumuz taktik üzerinden gidiyor. Problem ortaya çıktığı anda bir çözüm aramaya başlıyoruz. Buradan e, Türk akademisyenlere, meseleyle ilgilenen Türk akademisyenlere sesleniyorum. Mutlaka bu konuyla ilgili farklı kitap çalışmaları yapsınlar ve bu kitap çalışmalarının bildirileri, makaleleri, tezleri dünyaya taşısınlar ve uluslararası kamuoyunda paylaşsınlar.